Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, El Arabiyetü Beyne Yedeyk serisinin dördüncü kitabının ikinci ünitesinin üçüncü kısmındayız. Ee, Bismillahirrahmanirrahim. Mudayyiatul evkat, yani vakti zayi edenler, vakti kaybedenler, harcayanlar. El-likaat, buluşmalar, vel içtimaat, toplanmalar. Gayrül müfideti, faydasız toplanmalar. Sevaun, ister ekanet olsun ailiyeten, aile ile alakalı, ev gayraha veya başka bir konuda olsun. Bu tür faydasız toplanmalar vakit kaybıdır. Ez-ziyaratul müfaciye, sürpriz ziyaretler, minel farigin, yani boş kimselerin yaptığı sürpriz ziyaretler vakit kaybıdır. Et-tereddudu fittihadil karar, evet, karar almada tereddüt vakit kaybıdır. El-ittisalatul hatifiyeti gayrul müfide, faydasız telefon görüşmeleri vakit kaybıdır. El-kıraatu gayrul müfide, faydasız okumalar. Yine bedül ameli bi suretin irticaliyetin dune tahtitin ve la tefkirin, yani düşünmeksizin, planlamaksızın, bakın tahtit planlamaksızın, irticali yani doğaçlama, rastgele bir surette işe başlamak nedir? Vakit kaybıdır. El ihtimamu bil mesaili rutiniyeti, rutin meselelere işte dikkat etmek, özen göstermek. Galiletil ehemmiyeti, yani e, önemli olmayan rutin meselelere e, işte değer vermek, özen göstermek vakit kaybıdır. Terakumul evrak, evrakın üst üste birikmesi ve ketretuha ve ademu tertibiha, çok olması ve düzensiz olması vakit kaybıdır. Ademül kudreti ala kavlillah, hayır diyememek. Ev ma yumkinu en nusemmiyehu bil mücamele, veya nezaket diye isim, isimlendirmemizin mümkün olduğu, fi ihtaril vakti, vakti heder etmede, likulli men hebbe ve debbe, yani küçük büyük herkese vakti heder edecek şekilde nezaket diye isimlendirmemizin mümkün olduğu sözler. Bunlar da vakit kaybıdır. Yani bir kimseye yok diyememek, ne, nezaketen de olsa. Et tesvif, ertelemek ve tecil, sonraya bırakmak. Bu da vakit kaybıdır. İlmahat mühimme, önemli e, göz atmalar. Bu ilmahat göz atma e, demek, mühimme, e, önemli e, konular. E, İdaretül vaktin naciha, başarılı e, vaktin idaresi, la ta'ni, e, evet kastetmiyor, bir darureti, e, yani zaruret olanı, tahfidel vaktil lazım, yani gerekli vaktin sınırlanma zarureti kastedilmiyor burada.
Litenfizi uygulamak için külli neşatin muayyenin, yani belirlenmiş bir e, e, neşat e, burada aktivite e, olarak, yani belirlenmiş bir aktivitenin uygulanması için gerekli olan vaktin sınırlanmasının zarureti kastedilmiyor. Bel aksine tani neyi kastediliyor? Kada el kemmiyetil münasibe minhu likulli neşat. Yani her türlü aktivite için münasip miktarın e, yerine getirilmesi, yani münasip miktarın kullanılması vakitten bu kastediliyor. Yestahilu imkansızdır en tekune cemi'ul emal bütün işlerin olması ala derecetin vahidetin minel ehemmiyet. Yani önemlilikte tek bir derecede olması mümkün değildir. Ve hâzâ yani bununla ne kastediliyor? Ennehu la budde gerekir min tertibil evleviyat. Yani önceliklilerin sıralanması, öncelik sıralaması yapılması gerekir. Aliç çöz diyor. Mudayyiatil vakti bihululi cezriyetin la vaktiyetin. Evet, cezriye köklü demek. El vakti bihulul yani vakit kaybı. Vakit kaybına işte yol açan o kayıpları köklü olarak çöz, la vaktiye geçici olarak değil. Tehakkem kontrol et fil vaktil mutah. Mutah neydi? Uygun, e, mevcut. Mevcut vakti, şu anki vakti kontrol et. Ve la tetrikul vakte yetehakkemu fik. Vaktin seni kontrol etmesine bırakma. Yani vakti seni kontrol edecek şekilde dağınık, düzensiz bırakma. Ve badir acele et bil a'mali işlerde ve entehizil furas ve fırsatları da kaçırma. Buradaki intehiz kaçırma manasında. Tabi fırasla beraber geliyor. İnnemâ tekmülül ukul akılların tamam olması bir terkil fudul, e, merakın bırakılmasıyladır. Fil kavli e, evil fi'li yani ister sözde ister fiilde merakın bırakılmasıyla akıllar tamam olur. Saatun ve sa'a saat saat. Yenbeği lil insan insana gereklidir. En yec'ale cüz'en bir kısım ayırması min vaktihi vaktinden littervihi an nefsihi yani kendini eğlendirecek bir kısım ayırması gerekir. Li'ennel kalbe çünkü kalp izâ kelle yorulduğu zaman amiye körleşir. Ve yenbeği gerekir en yekûne tervih bi şeyin müfidin faydalı bir şeyin olması gerekir o eğlencenin. Kekraatil edeb edebiyat okuması gibi ve şiir ve tarih veya şiir ve tarih okuması gibi. Evir riyada veya spor gibi, el mufide lil cisim, yani vücuda faydalı spor gibi, kesibaha, yüzme gibi. Kale Ebu Derda, Ebu Derda der ki, inni ben le estecimmu kalbi, evet kalbimi dinlendiririm, bişşey'i minel lehvi, eğlenceden bir şeyle, liyekune ekva li alel hak, hak üzerinde bana daha sağlam olsun diye veya daha sağlamlık versin diye dinlendiririm. Ve izâ kânetin nüfus kibaran, evet ruhlar diyor büyüdüğü, yaşlandığı zaman, taibet yorulur, fi muradihal ecsam. Evet bedenler onun muradında, onun e, iradesinde yorulur. Fe ashabul himemil aliye, evet âli himmet sahipleri, yani yüksek ideal sahipleri, vel meşari'it tumuha e, ve e, işte arzu ettikleri plan, e, plan proje sahipleri, yutbi'une ecsamehum, bedenlerini yorarlar. Ve la tekfihim, onlara yetmez. El evkatul mutaha, mevcut vakit yetmez. Li tahkiki kullu tumuhatihim. Evet bütün arzularını elde etmek için. Li kulli vaktin, her vakit için ma yemlehu minel amel, onu dolduracak bir amel vardır. Bi mana enne li kulli vaktin vacibatihi. Yani her vakit için ve o vaktin gereği vardır. Fe izâ fu'ilet fi gayri vaktiha, o gerek o vakitte gerekli olan o vakitin dışında yapılırsa daat, o vakit zayi olur. El vaktu, vakit, kıtarun abirun, evet geçen bir trendir. La yentediru ahaden, kimseyi beklemez. Fe in lem terkebhu, eğer ona binmezsen fateke, kaçırırsın. Tezekker, hatırla, enne ehemme kaideti fi idaretil vakit, vaktin idaresinde en önemli kaide hiyel indibatu zati. Evet bu zati disiplin, yani öz disiplindir. Öz disiplin yani kişinin kendini kontrol etmesidir. En-nabi' min idaretin cebbaretin. Yani işte o sağlam e, idareden kaynaklanan öz disiplindir. Azimetin alel hifaz, korumaya azmetmiş, yani korumaya kararlı, ala vaktiha, vaktini korumaya kararlı, mütehattiyeten küllel akabat, yani bütün engelleri aşacak şekilde vaktini korumaya kaya, kararlı, sağlam e, idareden kaynaklı öz disiplin. El elleti, o engeller ki ta'terdu tarikaha, e, onun e, yolunda ona e, karşısına çıkar. E, bu, o, o engeller, o engelleri aşacak e, bir vakit korumasını e, işte korumasını azmetmiş, vakti korumaya kararlı, e, işte düzenli bir idare. Bir tasarruf min mecelletil beyan, mecelletil beyandan diyor uyarlanmıştır.
Ee, burada ise dinledikten sonra cevap ver. Et-tereddüt fittihadil kararat yudi'ul vakt. Kararları almada tereddüt etmek vakti kaybetmeye yol açar. Evet. Min mudayyi'atil vakti, vakit e, kayıplarındandır. Kıraatul kutubi gayril müfide. Faydasız kitap okumalar. Evet. E, muvafakatul ashab, e, arkadaşlara e, muvaffakat göstermek ve mücameletuhum, onlara nezaket göstermek. Min mudayyi'atil vakit, vakit kaybındandır. Evet. Yumkinu en tekune cemi'ul a'mal, bütün işlerin olması mümkündür. Ala derecetin vahidetin minel ehemmiyet. Önemlilikte aynı derecede olması mümkün müdür? Hayır. El kalbu izâ ta'ibe amiye. Kalp yorulursa körleşir. Evet. Tekmulul ukul bi terkil fudul. Akılların tamamı e, merakın terkiyledir dedi parçada. İza er, evet burada ise e, uygun cevabı seç diyor. İdaretül vaktin naciha te'ani. Başarılı vakit idaresiyle neyi kastedilir? Tahfide sınırlamak el vaktil lazimi, gerekli vakti li tenfizi kulli neşatin muayyen, belirli aktiviteleri uygulamak için. Ziyadetel vaktil lazimi, evet gerekli vakti artırmak li tenfizi kulli neşatin muayyen, gerekli aktivite için. Gada el vaktil münasib minhu li kulli neşat, her türlü aktivite için uygun vaktin kazası, uygun vaktin yerine getirilmesi. Burada e, hangisidir? E, A gibi duruyor. E, Kevnu cemi'il amal, bütün işlerin toplanması ala derecetin vahidetin minel ehemmiyeti, önemlilikte tek bir derece üzerine toplanması vacip, caiz, müstahil, müstahildir yani imkansızdır. Tualeç mudayyiatil vakti bi hulul. Evet, e, burada işte boş vaktin zayi edilmesini çözmek tualeç e, nasıl olmalıdır? Vaktiye geçici olmalıdır, cezriye köklü olmalıdır. Vaktiyetin ahyanen ve cezriyetin ahyanen, bazen köklü, bazen geçici olmalıdır. Bu mudur? Hayır. E, sanki bu daha uygundur. Yani B şıkkı köklü çözümü daha uygundur demişti parçada. Ma'na kavlihi sa'aten ve sa'a. Saat saat, bunun manası nedir? İmel saaten vertah saaten. Yani bir saat çalış, bir saat dinlen. İmel saaten iki saat çalış. İç'al cüz'en min vaktike tervih. Yani vakti, dinlenmek için vakit ayır. Evet, burada sanki e, A şıkkı daha uygundur ama biz bunu C yapalım. Çünkü e, parçada bu geçmişti. Es-sahabi ellezî varada ismuhu fin-nas fi huve.
Metinde geçen sahabenin ismi Ebu Derda idi. Ademul kudreti ala kavlillah. Evet, la diyememekten kastedilen şey nedir? Mutava'a el eshab, arkadaşların etrafında dönmek. Mücameletel eshab, arkadaşlara nezaket. Suhubeten nutku biha, onu zor söylemek. Evet, arkadaşlara nezaket göstermek. Ehemmu kaidetin fi idaretil vakit. Evet, vaktin idaresinde en önemli kural e, el indibatu zati. Evet, nedir? Öz disiplin demişti. Tabirül mütekaddim, evet ileri e, tabir, anlatım diyor. El muhavere, tartışma konusuna tekmile bir ek ifade. Misalun minel Kur'an, Kur'an'dan örnek diyor. Kâlallahu Teala, Allahu Teala buyuruyor ki nerede? Kehf suresinde bakın. وَضْرِبْ لَهُمْ مَثَلًا رَجُلَيْنِ, onlara iki adamın misalini ver. Cealna, kıldık, verdik, li ahadihima, onlardan birine, cenneteyni, iki bahçe, min anabin, üzümlerden ve hafefnahuma, onların etrafını diyor çevirdik, bin nahlin, hurma ile, ve cealna beynehuma, aralarına zer'an, bir tarla, bir ekin bıraktık. Kiltel cenneteyni, iki bahçede atet veriyordu, ukuleha, yemişini, ürününü, ve lem tazlim minhu şey'en, ve onlardan hiçbir şey noksan etmedik. Ve feccerna, fışkırttık, hilalehum, aralarına nehiren, bir nehir fışkırttık. Ve kâne lehu themerun, ve onun diyor ürünü de vardı. Fekâle li sahibihi, evet o ürünü olan arkadaşına dedi, meyvesi olan arkadaş arkadaşına dedi ki ve huve yuhaviruhu, onunla bakın muhavere ederken, burada muhavere demişti. Onunla konuşurken, diyalog kurarken, ene ben ekseru minke, senden daha çoğum, malen, mal olarak, ve e'azzu, daha üstünüm, neferan, e, yani eleman olarak, e, ve dahale cennetehu, e, bahçesine girdi, ve huve zalimun li nefsihi, o nefsine zulmeden kişi, kâle, dedi ki ma ezunnu, zannetmiyorum, en tebide hâzihi ebeda, yani bu bahçenin yok olacağını asla zannetmiyorum. Ve ma ezunnu saate, e, kıyametin de kaimeten, kopacağını zannetmiyorum. Ve le in rudittu ila rabbi, Rabbime döndürülsem de le ecidenne, mutlaka bulacağım, hayran, daha iyisini, minha, bundan, munkaleba, dönüşte, yani dön, Rabbime dönüş sırasında bundan daha iyisini bulacağım. Kâle lehu sahibuhu, arkadaşı ona dedi ki ve huve yuhaviruhu, onunla konuşarak, ekeferte, inkar mettin, billezî halakake, Seni yaratanı min turabin topraktan, thumme sonra min nutfetin nutfeden, thumme sevvake seni racülen bir adam olarak düzgün kılan e, işte Rabbini mi inkar ettin? Lakinne ancak e, biz huve e, o Allahu Allah Rabbi Rabbimdir benim ve la üşriku bi Rabbi ehade ben Rabbime asla kimseye ortak koşmam. Velevla değil miydi izdehalte girdiğinde cenneteke bahçene kulte demen gerekli değil miydi? Maşallah la kuvvete illa billah. Allah ne güzel dilemiş, ondan başka kuvvet yoktur demen gerekmez miydi? İnterani ene ekalle minke sen beni kendinden daha düşük görsen de malen mal ve veled çocuk bakımından feasa umulur ki Rabbi Rabbim en yu'tiyeni bana verir hayran daha hayırlısını min cennetike senin bahçenden ve yursile aleyha husbanen mines sema ve onun üzerine de bahçene de husbanen bir fırtına gönderir mines semai gökten fetusbiha haline gelir saiden zelaka dümdüz dümdüz ve kupkuru hale gelir. Ev yusbiha veyahut haline gelir mauha onun suyu gavran yerin dibine geçmiş hale gelir. Felen testati'a lehu talebe sen ondan hiçbir şey elde edemezsin. Ve uhita bi themerihi ve onun diyor ürünü kuşatıldı. Fe asbaha haline geldi. Yukallibu keffeyi avucunu ovuşturur hale geldi. Ala ma enfeka fiha oraya harcadığı şeyden dolayı ve hiye haviyetun ala uruşiha o çardaklar üzerine yıkılmıştı ve yekulu diyordu ya leyteni keşke lem uşrik bi rabbi ehade Rabbime bir şey ortak koşmasaydım ve lem tekun lehu fiyetun onun bir topluluğu olmadı yensurunehu ona yardım edecek min dunillahi Allah'tan başka ve ma kâne müntesira ve bir yardımcısı bir destekçisi olmadı. Hunalikel velayetül hak evet orada velayet dostluk Allah, e, hak olan Allah'adır. Huve hayrun sevaben o sevap bakımından daha hayırlı ve hayrun ukba ve akibet bakımından e, daha hayırlıdır. Peki burada ismi tafdil geçiyor bolca ki ismi tafdil konusuna girecek. Misalun mines sünne, sünnetten misal teemmel düşün hadel hivar şu diyaloğu beyne Utbe bin Rebi'a ve Nebi sallallahu aleyhi ve sellem arasındaki diyaloğu. Kâme Utbe kalktı hatta celese ila Resulillah sallallahu aleyhi ve sellemin yanına oturdu. Fekale dedi ki yebne ahi ey kardeşimin oğlu inneke minne sen bizden haythu e, yerdesin kat alimte bildiğin gibi mines sıta. Buradaki Satve, e, yani e, güç, üstünlük, şeref fil aşire. Evet, aşiret bakımından, soy bakımından sen bizden daha e, güçlü bir noktadasın, daha ileridesin. Vel mekan fin neseb, soy bakımından da daha ileri bir yerdesin. Ve inneke sen kad eteyte kavmeke bi emrin, kavmine azimin büyük bir iş getirdin. Ferrakte bihi cemaatehum, onların topluluklarını ayırdın. Ve seffehte bihi ahlamehum, onların akıllarını beyinsizlikle suçladın, yani beyinsiz yaptın. Ve ibte bihi alihetehum, e, ilahlarını ayıpladın ve dinehum ve dinlerini. Ve keferte bihi men mada min abaihim, ve babalarının yaptığı şeyleri inkar ettin, yani o taptığı şeyleri. Fesma, e, dinle, minni, e, evet bizden dinle, e'rid aleyke, sana arz edeceğim, umuren bir takım şeyler, tenzuru fiha, bak, lealleke, belki de tekbaluk minha ba'daha, bazılarını kabul edersin. Fekale lehu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kul ya Ebel Velid, e, evet söyle dedi. Esma, dinliyorum. Kale ya yebne ahi, ey kardeşimin oğlu, in kunte, eğer sen innema turidu bima ci'te bihi min hadel emir, eğer getirdiğim bu şeyle malen, eğer mal istiyorsan cema'na leke min emvalina, sana mallarımızdan toplayalım. Hatta tekune ekserena malen, e, bizden yani mal olarak en fazlası sen olasın. Ve in kunte turidu bihi şerefen, eğer bununla şeref istiyorsan sevvednake aleyna, seni üzerimize reis yapalım. Hatta e, len e, la nekte emren dunek, sen senin hükmün olmadan konuşmayalım diyor. Ve in kunte, eğer sen turidu buhu mülken, bununla mülk mülk istiyorsan melleknake aleyna, e, seni üzerimize kral yapalım, yani en zenginimiz yapalım. Ve in kâne hâzellezî yetike, bu sana gelen şey ri'iyen bir hastalıksa, terahu gördüğün gibi la testati'u raddehu an nefsike, yani kendinden atamadığın bir hastalıksa talebna leke tıbb, senin için tabi doktor isteyelim. Ve bezelna fihi envalena, bunun için malımızı çokça harcayalım. Hatta nübri'eke minhu, ta ki seni iyileştirene kadar. Fe innehu rubbema galebet tabi ale'r racul, olabilir ki diyor bir adama bir şey galip gelir, yani böyle bir hastalık. Hatta yudava minhu ev kema kâle leh, yani tedavi edil, e, tedaviyle geçer. E, ondan tedaviyle bu kalkar. Ev kema kâle leh, veya işte onun dediği gibi, yani buna benzer şeyler söyledi. Hatta izâ feraga, bitirdiği zaman Utbe sözlerini ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yestemi'u minhu, onu dinledi. Kâle, dedi ki ekat feragte ya Ebel Velid, bitirdin mi? Kâle ne'am, evet dedi. Kâle fesma' minni, benden dinle o zaman. Kâle ef'al, fekâle bismillahirrahmanirrahim. Evet, e, Bismillahirrahmanirrahim dedi. Hamim tenzilun minerrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'tan bir tenzildir, indirmedir. Kitabun, o öyle bir kitaptır ki fussilet ayatuhu, ayetleri açıklanmıştır. Kur'anen Arabiyyen, Arapça bir Kur'an olarak li kavmi ya'lemun, bilen bir kavme, beşiren, müjdeci ve neziran ve uyarıcı olarak. Fe'arada ekseruhum, onların çoğu yüz çevirdi. Fehum, onlar la yesma'une, işit, işitmiyorlar ve kalu, diyorlar, kulubuna, kalplerimiz fi ekinnetin, örtülüdür, mimma ted'una ileyh, sizin bizi çağırdığınız şeye karşı. Sümme meda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fiha yakra'uhu aleyhi. Evet, ona okuduğu e, şeylerden geçti, yani bitirdi. Felemma semi'aha minhu Utbe, Utbe onu dinlediği zaman ensate leha, sustu ve elqa yedeyhi halfe zahrihi, ellerini e, diyor arkasına koymuştu. Mu'temiden aleyhim, onlara yaslanarak yesma'u minhu, dinliyordu. Thumma enteha Resulullah bitirdi sallallahu aleyhi ve sellem ile secde minha, evet secdeye kapanarak fesecede, secdeye kapandı. Thumme kâle, dedi ki kat semi'te ya Ebel Velid, duydun, ma semi'te, duyduğunu, fe ente ve zâk, artık karar senindir. Vel an, o zaman şimdi diyor, tehaver ma'zu melaik, arkadaşınla görüş, tartış, fi ehadil mevdu'ayn ettaliyeyn, şu iki konulardan birini, ev fi kileyhima, veya ikisi hakkında tartış. El fakru ma'al ilim, ilimle beraber fakirlik, mukabil karşılığında el gına ma'al cehil, cehaletle beraber zenginlik. Eyyuhuma ehemmul ilm evil mal, İlim mi mal mı daha ehemmiyetlidir, önemlidir. Evet, e, burada kalalım. Gelecek bölümde inşallah devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.